Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyfiniz ve neşeniz yerindedir. Bahar geldi, içimiz neşeyle doldu derken yine Steam ve Epic tarafında ilkbahar indirimleriyle içimize daha da bir heyecan, daha da bir mutluluk, daha da bir sevinç geldi. Bu videoda da hep beraber hem Epic tarafında hem Steam tarafında en ucuz oyun hangisinde, benim önerdiğim oyunlar hangileri, onlara hep beraber bir bakacağız. O zaman hızlıca videoya geçelim. Yani önereceğim ilk oyun Red Dead Redemption 2. Bu oyun Steam tarafında 20 dolar, yani yaklaşık 20 dolarken Epic Games tarafında yaklaşık olaraktan 500 TL. Bu oyunu Epic Games tarafından almanızı öneriyorum. Oyun 2018'de çıkmasına rağmen hani <laughs> şimdiye kadar almadıysanız, oynamadıysanız yani bir hata diyebilirim. Daha doğrusu hikaye tabanlı oyunları seviyorsanız bu oyunu kesinlikle kaçırmamanız gerekiyor. Yani daha öncesinde oynamadıysanız tabii ki de. Ben önceki indirimlerde 90 liralara, 100 liralara, 120 liralara bu oyun satılıyordu. Ama günümüzde oyun fiyatlarının artması ve Steam'in de dolara geçmesi, yani bu tarafta bu indirimlerin artık böyle 400-500 TL seviyelerinde olmasının etkisi. Lakin yine günümüz ekonomik şartlarıyla baktığımız zaman 500 lira da o kadar da büyük bir para değil. Eğer dediğim gibi hikaye tabanlı oyunları seviyorsanız bu oyun size gerek yapay zekasıyla gerek hikayesiyle size mükemmel bir, gerek de atmosferiyle diyeyim, hatta o vahşi batının şeyiyle, atmosferiyle size mükemmel bir oyun deneyimi yaşatacağına eminim. Hogwarts Legacy bu oyunda Steam tarafında yaklaşık 30 dolar, Epic Games tarafında yaklaşık olaraktan 550 TL gibi bir fiyata satılıyor. Bu oyunu da Harry Potter evrenini çok seviyorsanız, büyücülüğü çok seviyorsanız, sihri çok seviyorsanız bu oyunu da kesinlikle kaçırmamanızı öneririm. Hani ben oyunu oynadım. Hani hikayesi o kadar da tatmin edici bir hikaye yapısına sahip değil. Lakin Harry Potter evrenini sevdiğimden dolayı, Harry Potter'ı sevdiğimden dolayı bu oyunu oynamıştım. Ve beni de hani o evrenin içinde olmam biraz tatmin etmişti. Gerek büyüleriyle gerek işte etrafta yaratık toplamakla, işte bitki yetiştirmekle, bu tarz şeyler sevmişler. Yani hikayesi de bir noktada güzeldi. Eski Harry Potter oyunlarında belli başlı işte büyüler, işte ne bileyim fareyi şöyle salla böyle yap tarzında büyüler vardı. Burada biraz daha böyle bir değişik büyüler var. Yani tuşa basıyorsun filan. Ama hoştu, güzeldi. Dediğim gibi evreni seviyorsanız kesinlikle bunu da kaçırmamanızı öneririm. Desperados 3. Bu oyun Steam tarafında 5 dolar, Epic Games tarafında 85 TL. Desperados serisine hakimseniz veya hani seri hakim olmanız da gerçi önemli değil. Böyle gizlilik tabanlı olaraktan birilerini öldürme, böyle gizli operasyonlar, hani bu tarz oyunları seviyorum ama biraz daha sıra tabanlı taktiksel bir gizlilik var. Böyle bildiğimiz 3 boyutlu, işte bildiğimiz gibi böyle Hitman tarzında, işte Tom Clancy'nin Rainbow'larının, bu Six Siege değil tabii, bir önceki Rainbow'lar falan, hani bu hikaye tabanlı olup gizlilik ögesi olan oyunlardan bahsediyorum. Onlar gibi 3 boyutlu değil. Daha çok böyle karakterimizin özelliklerine göre işte şuraya git, işte fareyle tıklayaraktan işte şunu öldür, şuna şurada şöyle bayılt tarzında böyle bir şeyler yaptığımız, komutlar verdiğimiz tarzda bir oyun. Hani bu tarz oyunları seviyorsanız kesinlikle bakmanızı öneririm. Ben bu tarz oyunları eskiden, belki benim yaşımdakiler hatırlayabilir. Hani benim neslim öncesini Benden önceki böyle ben 26 yaşındayım. Hani daha öncekilerin hatırlayacağını pek düşünmüyorum ama ben ve benden büyükler hatırlıyordur. Flash oyunlar vardı yani internet üzerinde böyle bu şekilde gizlilik oyunları. Çok popülerdi böyle kral oyunlarda işte oyun severlerde falan çok popüler oyunlardı. Ben o yüzden bu tarz oyunları seviyorum. Hani çok aşığı değilim. Arada kafa dağıtmak için girdiğim oyunlardır. Hani siz de böyle oyunları seviyorsanız kesinlikle bakmanızı öneririm. Mafia Trilogy. Bu oyunda Steam'de yaklaşık olaraktan 20 dolar, Epic Games'te ise 125 TL yaklaşık olaraktan tabii ki de. Hani Mafia serisini biliyorsanız ama oynamadıysanız veyahut da böyle mafya yönettiğimiz o karanlık hikayesi tarzındaki şeyleri seviyorsanız, mafya dünyasını, mafya evrenlerini hani film olaraktan işte Godfather'ları, Scarface'leri falan seviyorsanız kesinlikle bu oyunu öneririm. Hani daha doğrusu bu triloji oyun değil. Üçlemenin hepsi var. 1, 2, 3 var. Yani 3 o kadar da sevilen bir oyun değildi. 1 ve 2 çok seviliyor. Ben de hani 3'ü oynamadım çok sevilmediği için. Çünkü Mafya serisini ben şöyle söyleyeyim. 1'i oynadığımda biraz sevmiştim ama 2 internet kafede ilk defa oynamıştım ve hayranı olmuştum. O atmosferin, o oynanışın, o mekaniklerin hayranı olmuştum. 3 o kadar da dediğim gibi hani millet sevmediği için çok da girip oynamak istemedim. Ama yer yer böyle 2'yi bazen girip oynarım. 1 ve 2 oynamanız için önerebilirim bu triloji serisini almanızı. Hani ayrı ayrı aldığınızda daha pahalıya denk geliyor. Üçünü bir arada aldığınız zaman 125 TL ki Epic Games tarafında tabii dediğim gibi. 125 TL hiçbir şey. <laughs> Yani bugün baktığınız zaman bir tavuk dürüm bile 170 lira 200 lira gibi bir fiyat olmuş. Hani bu oyunu, bu triloji daha doğrusu bu üçlemeyi kesinlikle almanızı öneriyorum. Dediğim gibi mafya hikayelerini, mafya evrenini seviyorsanız. Yine bir seriyle devam ediyoruz. Metro serisi. Metro 2033, Metro Last Light ve Metro Exodus. Bu oyun yani tek tek satılıyor. Tek tek almanızı öneririm. Gerçekten mükemmel bir seri. Ben bu Metro serisinin kitaplarını ilk yani okumuştum oyundan önce. Daha doğrusu 2033'ü oynamaya başlarken o böyle başlarındayken kitaplarını alıp oyunu oynamadan direkt kitapların hepsini bitirip ondan sonra oyunları oynamıştım ve daha çok zevk almıştım. Steam tarafında 8, yaklaşık 3 oyunun toplamı 8 dolar. Epic Games tarafındaysa 46 TL'ye alabiliyorsunuz ki kesinlikle öneriyorum. Metro 2033 tabi bunların 2033 ve Last Light eski bir oyun olmasına rağmen bunların Redux versiyonları artık satılıyor. Yani biraz daha grafiklerin elden geçirilmiş versiyonları satılıyor. Yani o yüzden oynanabilir tarzda bu oyunlar. Hani kesinlikle 2033 ve Last Light'ı da oynamanızı öneriyorum. Mükemmel bir oyun. Atmosferi, hikayesi olsun. Yani Metro Exodus'sa yani son zamanlarda çıkan en iyi diyebileceğimiz böyle aksiyon ve hikayeyi bir arada tutan böyle ne bileyim apokalips bir dünyada geçen bir oyun. Çok güzel bir açık dünyası var, hikayesi var. Yani bu Metro serisini kesinlikle almanızı öneriyorum. 46 TL. Hani demin ki Mafia Trilogy'de dediğim gibi 46 TL artık. Yani çerez parası ya, 46 TL ne demek ya? 50 TL'de. Yani kesinlikle almanızı öneriyorum. Bu tarz oyunları da seviyorsanız. Anomaly Agent. Bu oyunu Enis Kirazoğlu biliyorsunuz Türk yapımı bir oyun. Enis Kirazoğlu tarafından yani geliştirilen, daha doğrusu Kirazoğlu kardeşler tarafından geliştirilen bir oyun. Bu oyunda aksiyon platform tarzında bir oyun, hikayesi var.
Yani güzel, böyle bir merak uyandıran tarzda değişik bir hikayesi var aslında. Bilindik bir hikaye. Ama yaklaşık olaraktan bir 3-4 saat arasında sürüyor. Hani bu tarz aksiyon platform oyunları seviyorsanız ki ben çok severim. Özellikle de çok uzun varyasyonlu, uzun saatler sürüyorsa çok böyle bir yerden sonra sıkıyor, bayıyor çünkü. Ama böyle 5-10 saat arasında süren aksiyon platform tarzındaki oyunlar çok hoşuma gidiyor. Anomaly Agent hem Türk yapımı olmasından kaynaklı hem Enis Kirazoğlu'nun yapmasının ve aksiyon platform tarzında bir oyun olmasından kaynaklı oyunu aldım ve hemen dedik de bitirdim. Oyunu gerçekten de hani şu an Steam üzerinde satılıyor sadece. Fiyatı da 3,5 dolar. Yani bu oyunu da aksiyon platform tarzındaki oyunları seviyorsanız bu oyunu da kaçırmamanızı öneririm. Devil May Cry 5. Bu oyun Steam tarafında satılıyor sadece ve fiyatı yaklaşık olaraktan 7,5 dolar. Bu oyunu da şöyle <laughs> söyleyeyim, bilenler kesinlikle biliyordur. Dante ana karakterimiz ve hani oyun dünyasında bir şekilde ismini kazıyan karakterlerden birisi ve biz bir şeytan avcısıyız. Hack and slash tarzında bir aksiyon oyunu. Hani tam kafa dağıtmalık ya, böyle girip combo hareketlerle karşımızdaki şeytanları alt ederekten oynadığınız bir oyun. Ben bu oyunun ilk internet kafede oynamıştım ve çok hoşuma gitmişti. Hani o aksiyonları yaptığımız estetik hareketler, işte kılıç darbeleri, bir yandan silah kullanmamız çok mükemmel bir oyundu. Ki bu Devil May Cry'da serinin belki de en sevilenlerinden birisi olabilir. Hani bu tarz hack and slash aksiyon tarzındaki oyunları seviyorsanız kesinlikle bu oyuna bakmanızı öneririm. Resident Evil 4 Remake. Bu oyun geçen yıl çıktı ve hani Resident Evil 4 çok eski bir seriydi. Buna en baştan oyunun grafikleri ve mekanikleri yenilenerekten karşımıza çıktı. Ve bu oyun Steam tarafında satılıyor sadece. Yaklaşık olaraktan bir 23 dolar gibi bir fiyatı var. Ve oyun aksiyon, korku, hayatta kalma, gerilim türünde bir oyun. Bu oyunu oynadım, bitirdim. Hani gerilimi seviyorsanız işte mermi bitti mi, bitecek mi, düşman nereden çıkacak, nasıl öldüreceğim, işte sessiz olmam gerekiyor yoksa işte mermim çok az, bu düşmanların hepsi bana gelirse ölürüm tarzında oyunları seviyorsanız bu oyunu kesinlikle almanızı öneriyorum. Çok mükemmel bir oyundur. Hani gerek hikayesiyle gerek o size sağladığı korku gerilimiyle kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Lethal Company bu oyunda sadece Steam'de satılıyor ve fiyatı yaklaşık olarak 5 dolar. Bu oyunda 2023'ün son çeyreğinde çıktı ve bir şekilde bütün böyle en çok satanları alt üst etti, en çok oynananları alt üst etti ama şu aralar pek oynayanı yok gibi. Bu oyunu da hemen şöyle açıklayabiliriz. Bu oyun korku gerilim tarzında bir oyun ve co-op bir şekilde arkadaşlarımızla beraber oynayabiliyoruz. Bir nevi hurdacılık, gezegen hurdacısıyız. Belli başlı gezegende bir yerlere gidip <laughs> işte hurdaları topluyoruz. Yaratıklara yakalanmamaya çalışıyoruz ve onları satıyoruz. Sataraktan kendimize ekipman alıyoruz tarzında bir oyun. Bunu arkadaşlarınızla oynayacaksınız. Eğer oynayabileceğiniz arkadaşlarınız varsa, zevk alabileceğiniz arkadaşlarınız varsa o almanızı tavsiye ederim. Özellikle de hani Discord'dan değil de oyunun kendi mikrofonundan konuşursanız birbirinizden uzaklaştığınızda o telsiz bağlantısının kopması falan, bunlar hani biraz daha oyuna gerilim katıyor, zevk katıyor. Çok o yüzden kesinlikle oynayacaksanız da bu tarzda oynamanızı tavsiye ederim. Celeste bu oyunda tamamen zorlu bir platform oyunu. Hani deminki Animal Agent'ta söylediğim gibi orada biraz daha hikaye, aksiyon vardı. Celeste'de de hikaye var ama biraz daha Animal Agent gibi değil.
Celeste zorlu bir platform oyunu. Hani bu tarz zorlayıcı platform oyunlarını işte öldüğünüz gibi başa dönüp tekrar başladığınız tarzında oyunları seviyorsanız bu oyunu kesinlikle almanızı öneririm. Hikayesi de var oyunun. Güzel bir hikayesi de var. Bu oyun hani ön plana çıkmasının sebebi hikayesinden ziyade biraz daha bu platformlarındaki o zorlayıcı detaylar olması. Hani belli başlı platform oyunlarını öncü etmiş bir oyun diyebilirim. Hani bu tarz oyunları seviyorsanız almanızı kesinlikle öneririm. Epic Games tarafında yaklaşık olarak 8 TL, Steam tarafındaysa yaklaşık olaraktan 3 dolar. BioShock The Collection, bu oyunda BioShock 1, BioShock 2 ve BioShock Infinite'den oluşan oyunların 3 oyunun toplamını kapsayan bir koleksiyon oyunu. Steam tarafında bu koleksiyon 12 dolar, Epic tarafındaysa 20 TL, yani tamamen sudan ucuz. Eski bir oyun remastered'ı yapıldı. Hani biraz daha grafikleri iyileştirildi. Atlantis Okyanusu'nun altında geçen bir <laughs> oyun diyebilirim. Kayıp Atlantis şehri olaraktan adlandırabiliriz. Yani tamamen entrikaları, o şehrin düzenini, o distopik bir dünyayı falan, hani o tarz oyunları da seviyorsanız, bu hikayeyi kaçırmak istemiyorsanız, bakalım hani bu entrikalar nereye çıkacak, nasıl olacak, bunu merak ediyorsanız kesinlikle bu koleksiyon serinizi almanızı öneririm ki dediğim gibi Epic tarafında hani 20 TL, 20 TL artık hani 4 tane su, yani sular <laughs> marketlerde bile 5 lira değil artık gerçi bakarsanız. Kesinlikle kaçırmamanızı tavsiye ederim. The Witcher 3 Wild Hunt. Witcher 3'ü artık yani önermek istiyor muyum, istemiyorum, yani biraz Enis Kirazoğlu gibi hissettim kendimi. Bu oyun Steam tarafında yaklaşık 8 dolar, Epic Games tarafında da yaklaşık olaraktan 210 TL. Hani Witcher 3 <laughs> bu oyunu öneri olaraktan sunmak bile bir garip hissettiriyor. Kendimi böyle biraz Enis Kirazoğlu gibi hissettim. Yani Witcher 3 10 senelik bir oyun, lakin hani gelen grafik güncellemeleri falan hala taş gibi bir oyun. Kesinlikle hani bu oyunu oynamadıysanız gerek yan görevlerinin zenginliğiyle, gerek haritanın atmosferi, gerek işte Geralt'ın o hikayesi, karanlık şeyi, böyle bir işte yani anlatılmaz yaşanır denilecek tarzdaki oyunlar var ya, yani tamamen Enis Kirazoğlu gibi hissettim kendimi şu an. Hani bu oyunu kesinlikle kaçırmayın. Ben de halihazırda şöyle bir şey söyleyebilirim. Bu oyunu yani birkaç ay önce %100 bitirmeye başladım ki ben kendimden utanıyorum. Bu oyunu yaklaşık olarak 4-5 sene öncesinde satın almıştım ama bir türlü başlayamamıştım. Hep başlayıp başlayıp bırakıyordum. Hani şu an tamamen oyunu %100 bitirmeye başladım. Bütün işte haritada gittiğim haritalarda bütün yan görevleri, bütün işte keşfedilmemiş yerleri keşfederekten oynuyorum ve gerçekten kendimden utandım bu oyunu daha önce neden oynamadığım diye. Hani mükemmel hikayesi, oynanışı, kesinlikle kaçırmamanızı öneririm. Geldik listenin son oyununa, Undertale. Bu oyunda sadece Steam'de satılıyor ve şu an indirimle beraber yaklaşık olaraktan 3 dolar. Hani bu oyunu şimdiye kadar oynamadıysanız kesinlikle öneririm. Hani tek bir kişinin elinden çıkmış bir oyun. Hani müzikleriyle, hikayesiyle, zaten bu oyun daha çok hikayesiyle ön planda. Hani müzikleri de mükemmel bu oyunun. Ben oynarken müziklerine hayran kaldım. Zaten hikayesini hiç bahsetmiyorum bile. Bu oyunu da ben geçen sene oynamıştım ve bu da aynı şekilde demin Witcher'da söylediğim gibi daha önce neden oynamadım diye kendime pişman olmuştum yani. Oyunda birçok oynanış tarzı var. Oynadığınız tarza göre hikaye değişiyor. Karakterler böyle her birinin kendine ait bir hikayesi var. Oyunu oynarken aslında siz oyun oynamıyor da o karakter sizmişsiniz gibi hissediyorsunuz. Hani oyunun piksel art olmasına kesinlikle aldanmayın. Gerçekten müzikleri ve hikayesi çok süper. Bu oyunu hani kesinlikle almanızı öneriyorum. Sakın kaçırmayın bu oyunu diyorum. Evet, İlkbahar indirimleri videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hani genel olaraktan Steam'in dolara geçmesinden dolayı hani Steam indirimleri hala dolar üzerinden yaptığı için hala oyunlar pahalı. Epic Games'in TL olaraktan satmasından kaynaklı çoğu oyun Epic Games'te çok daha ucuz, çok daha uygun fiyatlar alınabiliyor. Zaten bu listede saydığım 13 tane oyunun nereden baksanız bir 6-7 tanesi, hatta belki daha fazlası Epic Games'te çok daha ucuz. Hatta hani bir tek Witcher 3 aralarında bir 10 lira 5 lira falan gibi bir fiyat farkı var ikisi arasında baktığın zaman. Geri kalan oyunların hepsi Epic Games tarafında hani bulunuyorsa tabi bulunan oyunlar Epic Games tarafında nereden baksanız bir 100 lira, 200 lira, 50 lira, işte 300 lira gibi bir fiyat farkları var. Yani o yüzden oyunların çoğunu Epic Games tarafından almanızı tavsiye ediyorum. Epic Games tarafına da bakaraktan tabii ki de. Ama olmayıp da Steam tarafında olan oyunlar da vardı. Ama o oyunlar da çok güzel. Almadıysanız onları da kesinlikle alıp oynamanızı istiyorum. Ve tabii ki de videoyu bitirmeden önce videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı ve açıklamalar kısmından beni hem Twitch Siridium hem de oyun kanalım olan Siridium'dan takip etmeyi unutmazsanız çok sevinirim. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.